Değerli 2023 YKS tayfa, sen bu merdivenin hangi basamağındasın? Eğer sınavda başarılı olmak istiyorsan önce ne yapmalısın? Önce güdülenmelisin. Güdülenmezsen o sınava çalışma isteğin azalacaktır. Bu merdivenin en alt iki basamağında kesinlikle olmamalısın. Yapmayacağım dersen zaten yapmayacaksın. Bakın sırtını dönmüşsün. Yapamayacağım dersen yapamazsın. Kendini gerçekleştirirsin. Ama bu basamaktan itibaren iş başlar. Yapmak istiyorum. Önce isteyeceksin, güdüneceksin. Sonra nasıl yapabilirim? Hele hele araştırmaya başladıysan zirveye doğru gidiyorsundur demektir. Yapmayı deneyeceksin. Yapabilirim dediysen zaten başarıya bir adım kalmıştır. Yapacağım, başardım. İnşallah 2023 YKS sonunda başaran biz olacağız arkadaşlar. Videolarım sizlerle olmaya devam edecek. Lütfen takip etmeyi unutmayın.